Merhaba, Giritli Denizcilerin Mutfağı'nda bu hafta balıklı pilavımız var. Bu sezon balıklar, e, balık yasağı olduğu için sezonluk hangi balık çıkarsa onunla yapabilirsiniz. Kolay ve çok lezzetli bir yemektir. Şimdi balıklarımızı ben unladım. Şöyle göstereyim. Ve e, yağımı hazırladım. Zeytinyağında kızartıyorum. Bunları şimdi teker teker zeytinyağına atıp kızartmaya başlıyoruz. üç adet balık kullandım. Ee, iki, iki bardak da pirincimi suda ıslattım. Tereyağı ve zeytinyağında kızart. Zeytinyağı ve tereyağından başka yağ kullanmıyorum mutfakta. Evet, balıklarımız kızarıyor. Balık çok değerli bir besin kaynağı olan denizlerimizin en sevilen yiyeceğidir. Mutlaka haftada iki sefer çocuklarımıza yedirmemiz gereken bir besindir. Omega üç yaşı zengin besin değerleri olan balığımız çorbasından bir sürü yiyeceğinden yaptığımız için çocuklarımızı çok iyi besler ve biz Giritliler bu konuda balığı çok severiz. Ve, e, mutlaka haftada iki üç gün balık yeriz. Hatta benim dayım günde üç öğün de balık yerdi. Çok sever balığı. Fakat biz o kadar yiyemiyoruz maalesef. Hele hele şimdi e, eskisi gibi zaten denizlerde balık kalmadı. Sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz ama bu e, değerli besinden faydalanmak gerekiyor. Evet, balıklarımız bu şekilde kızarıyor. Bu daha istiyor. Sen bunu yedin mi hiç Amalo?
Yemedim. İlk defa duyuyorum.
Birçok yiyeceği yeni tadıyorsun sen de bence.
Balıklı pilav ilk defa duydum.
<laughs>
Tavuklu duydum.
Denizden babam çıksa yeriz deriz. <laughs>
Tavuklu duydum, nohutlu duydum.
Bu da balıklı.
Ama ama hiç duymadım yani.
Evet, balıklarımız kızarıyor. Balıklarımız kızardı. Tabağımıza alıyoruz.
Evet. Şimdi pilavımızı pişirip, hazırlığını yapıp pilavımızı pişirip balıklarımızla buluşturacağız. Aşama aşama göstereceğim size. Şimdi tereyağımızı koyuyoruz. Pirincimizi kavuracağız. Lezzetli bir pilav yapabilmek için ben pirinci mutlaka kavururum. Evet. Pirincimiz kavrulmaya devam ediyor. Bu arada güzel pilav yapmayı öğrendin ama. Sana yaptıracağım akşama. Bakalım nasıl bir pilav yapacaksın. Neredeyse kavruldu pirincimiz. Birbirine yapışır gibi kurumaya başlayınca kavrulmuş sayıyoruz. Şimdi daha küçük kısık bir ateşe alacağım.
Tuzumuzu ilave edelim. Kaya tuzu ya da deniz tuzu tercihimiz. Başka tuz kullanmıyoruz. Kimyasal çünkü. Evet. Suyun içine gömüyoruz balıkları. Pilavımız balıkların lezzetini alsın diye. Üzerini kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet. Balıklı pilavımız pişti. Şimdi servis yapıyoruz. Bir tanesini çıkartayım. Evet, bunun üzerine garnitür olarak maydanozumuzu koyuyoruz. Arzuya göre istediğiniz kadar da karabiber kullanırsınız. Afiyet olsun. Bugünkü yemeğimiz de böyle balıklı pilav ve istediğiniz kişiye servis yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Haftaya başka bir denizci mutfağında görüşmek üzere. Hoşça kalın.